Söyle buldun mu bendeki yokları? Onla kurdun mu of mutluluk yuvası? Söyle sevdin mi, aşk mı lakabı? Onla her yer mi, of mutluluk ormanı? Söyle gördün mü, aynı mı kalple yüzü? Onla sustun mu, of bakışından duydu mu? Söyle doğdun mu, sebebi aşk onun mu? Onla yaşlanmak of cennete doruk mu?